Evet arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bugün yedi Nisan iki bin yirmi beş Pazartesi. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım tatiller güzel geçmiştir. Herkesin tatili geçmiştir. Evet, yeni bir haftaya Turffontein yabancı yarışlarda Turffontein'la gözlerimizi açıyoruz. Bugün Bursa ve Şanlıurfa'da var. Aynı zamanda Bursa için Premium Star üyelerimiz videoları izleyebiliyorlar. Şanlıurfa açık zaten. Evet, tüm koşular için başarılar diliyorum. Birinci koşu on üç on beşte Maiden dişi. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz elli metreye çıkacaklar. Bir numarayı burada banko alacağız. Back from War. Savaştan geri dönüş atın ismi. With Craig Zackey ile burada. Act of War yavrusu. Evet. Banko bir numara yedili plasede. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan on üç ellide start alıyor. Maiden dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Şimdi normalde bakın arkadaşlar burada bir tane banko çıkartmamız lazım. Normal şartlar altında. Zorlarsak çıkartacağız ama yine de üç artı üçümüz var burada. üç numaralı Curtis Condor Kumalo'yla. Yani bu atın e, gerek orijin itibariyle gerekse yapmış olduğu üçüncülükle birincilik şansı çok fazla. altı numaralı Misty Metal Craig Zackey. Pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. bir numaralı Old Fashioned o altı ikinci grupta. Bu ilk üç veriyorum ben. bir numaralı Old Fashioned Matsunyane ve yedi numaralı Like a Prayer West Morning. Şimdi üç, bir ve yedi burada ön planda olan gördüğümüz safkanlar bunlar. üç, bir ve yedi. Şimdi arka planda sekiz numaralı Blue Quartz Muzi Yeni, altı numaralı Misty Metal Craig Zackey ve dokuz numaralı Sylvian Warrior Calvin Habib. üç, bir, yedi ön, sekiz, altı, dokuz arka plan. Yalnız ben burada altıyı da ilk üçün üzerine ilave ederim. Yani dört artı iki olsun bari. üç, bir, yedi, altı artı sekiz ve dokuz diyelim. altının da ilk gruba girmesi lazım. dört numara ile ilgili şüphelerimiz var arkadaşlar. Bilmiyorum. Zeki, Zeki grubu antrenör ediyor. Üçüncü koşu on dört yirmi beşte Maiden dişi dört yukarı İngilizler bin iki yüz metre çıkacaklar. iki numaralı Safkan Trail Runner, Craig Zackey ile Banko. Bulduğu bu uygun grubu değerlendirecektir. bir numarayla ve aşağıda altı numarayla kapışacak. bir ve altı ile kapışacak. iki numara Banko, Trail Runner.
Dördüncü koşu on beşte şartlı dört yukarı İngilizler bin dört yüz elli metreye çıkacaklar. Alternatif bankomuz var burada ama küçük kuponlarda direkt banko yapın arkadaşlar. Bunu bir numaralı Safkan Aristotel. Hani biz biraz böyle daha cazip hale getirmek için bunu indiriyoruz. üç numaralı Royal Force. Gavin Lerena, evet, Gavin Lerena. beş numaralı The Front Line Muzieni ve iki numaralı Give Me Another Chance Craig Zackey. Bu da çok fazla koşturuyor bu at. Dikkat ederseniz. Bir burada kazanacak yani bunun e, su götürür bir tarafı yok. üç beş iki de eğer indirmek isteyenler varsa, devirmek isteyenler varsa bu atı e, tavsiyemiz o yönde olur. Macera da pek aramamak lazım. Beşinci koşu on beş ama çok da havuç bu yani. Böyle alın bunu yiyin yani diyorlar. O da bizim işimize gelmiyor. Genelde çok pozitif bakmıyoruz böyle çok e, kesin gibi görünen yurt dışındaki özellikle Güney Afrika'daki e, bu tip böyle A G F bir çıkacak olan atlara çok sıcak bakmıyoruz. Beşinci koşu on beş kırkta şartlı dişi dört yukarı İngilizler bin dört yüz elli metreye çıkacaklar. iki numara burada Kelvin abi Pointer çok şanslı. E, grup da uygun. Üzerinde de Kelvin Habib var. Comfort Cliffs yavrusu. üç numaralı Fransilian Gavin Lerena ile en az iki numara kadar şansı var. dört numaralı Kalanta kat yedi. beş numara Scars of War Kumalo. altı numara Glamorous Lady West Marvin ve dokuz numaralı Stormy Sunday Muzieni. Evet. sekiz pas geçmişiz. Burada sekizde ilave etmek lazım. beş atla geçeceğiz. Pardon, yedi atla geçeceğiz. iki üç. Yalnız burada iki ve üç ön planda. dört, beş, altı, dokuz, sekiz geniş kuponlar için öyle söyleyelim bari. Evet. Altıncı koşu handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz elli metreye çıkacaklar. üç numaralı Plus dört Gavin Lerena ile arkadaşlar ilk atımız. dört numaralı Corrupt Kumalo. Bence bu kazanacak. Bakın bunu söyleyeyim. Söylemeden demeyeyim. Bunu dört numara Corrupt. beş numaralı Spring Tradition Calvin Habib. altı numara There is a Light Craig Zackey ve yedi numara Roaming Spirit Muzieni. üç, dört, beş, altı, yedi. Son ayaktayız. yedinci koşu on altı elli beşte handikap dört yukarı İngilizler bin sekiz yüz metreye çıkacaklar. on iki tane safkan var. Arkadaşlar şimdi burada bir tane alternatif bankomuz var. Bu da Ekürler. Bir numaralı Lamo Harlı biz baz aldık. Vercingetorix yavrusu. Ee, burada Katliam'ın dat da fena on numara. Yani bir, iki ve on numaralı safkanlar burada. Alternatif banko. dokuz numaralı Two Miles West Craig Zackey ile yani at yazarsanız. Ama yani Ekürler burada alacak gibi duruyor. Onu da söyleyeyim. Ve beş numaralı Star Coin.
Evet. dokuz ve beş numaralı safkanlar burada. Ee, bunlara belki üç numaralı Halk Bil mi, Akbil mi? Onu da ilave edebilirsiniz. Evet. Ekürüler, Alternatif Banko dokuz, beş ve üç numaralı safkanlarda rakipleri eğer yazarsanız buraya tabii. Bakın alternatif bankolarımız çok var. Yani küçük kupon da yapılabilir. Ee, çok büyük sürprizler olur mu ben zannetmiyorum ama belli de olmuyor. Bazen böyle sağ gösterip sol vuruyorlar. Şanlıurfa açık zaten arkadaşlar. Bursa için premium üyelik gerekiyor. Yabancı takip edersiniz. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.